Arkadaşlar bu kardeşimiz abi Li- Livik dememiş de ben Livik girdim. Çift Scarlet ile win alırsan <clears throat> win alır mısın demiş. Yani chalanc vermiş. Ben istedim chalanc yapmayı. Ama yapamazsam arkadaşımdan birini sil demiş. Yani bir anda durdu. Ben anladım nasıl yapacağımızı. İnşallah yaparız yani. Ne diyeyim. Arkadaşlarım da çok iyi. Altıma sıçtım. Altıma sıçtım. Allah çarpsın var ya, kalp krizi geçiriyorum. Kapat şunu. Allah Allah. Ya. Allah olmadı ya. <clears throat> Görmüş olduğunuz gibi direkt. Şimdi gözümü kapatıyorum. Miraç bir dur ya. Gözümü kapatıyorum. Kim? Allah çarpsın Sasuke geldi. <laughs> Gerçek Sasuke değil tabii ki. Bilmiyorum yani. Görüşürüz.